Selam arkadaşlar. Bugünkü konuk aracımız bir Opel Astra J arkadaşlar. Aracımıza COMWEGEN markanın yeni nesil bir multimedya montajı sağladık. Cihazımız dört gigabayt RAM'li, altmış üç gigabayt dahili hafızaya sahip. Q L E D ekran. E, yapmış olduğumuz işlem sokete sokete herhangi bir delme kesme olmadan direkt yuvamıza oturacak şekilde arkadaşlar test ekranımızın montajını sağladık. Yine aracımızın orijinalinde bulunan tüm direksiyon kumandaları, tüm orijinal altyapı bilgilerimiz hepsi çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Cihazımızda kablosuz CarPlay, kablosuz Android Auto özellikleri mevcut. Ben cep telefonu kablosuz olarak bağlantı sağladım. Android Auto şu an şu şekilde görüyorsunuz. Yine Apple kullanıyorsanız Apple cep telefonunuzu arkadaşlar yine burada rahatlıkla kullanabilirsiniz CarPlay üzerinden. Şu an Android Auto üzerindeyim. Ee, buradan çıkalım. Cihazımızın ana teması bu şekilde arkadaşlar. Play Store'dan bir oturum açıp istemiş olduğunuz uygulamalar varsa YouTube, Netflix, Disney Plus, T V Plus gibi uygulamaları da kolaylıkla kullanabilirsiniz. Aracımıza ekstradan U S B çıkış yardımıyla arkadaşlar araç hareket halinde bu şekilde videolarınızı izleyebilirsiniz araç hareket halinde. Q L E D ekran sahibi olduğu için videoyu çok net şekilde izleyebilirsiniz. Buradan çıkalım arkadaşlar. Radyomuz on sekiz bant. Burada istemiş olduğumuz radyo frekansları varsa arkadaşlar şurada yukarıda kolaylıkla bulup kaydedip dinleyebiliriz radyolarımızı bu şekilde. Bu şekilde radyomuzu kullanabiliriz arkadaşlar. Aracımızda geri park kamerası yoktu. Geri park kamerası yaptık. Şu şekilde göstereyim. Yine direksiyon ayarlı park kamera çizgilerimiz. Geniş açılı park kameramızla montajını yaptık. Yine klima bilgilerimiz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Tüm ekran üzerinden yine burada tüm klima bilgilerimizi görebiliyoruz. Derece, fan bilgilerimizi hepsini görebiliriz arkadaşlar. Cihazımız Android tabanlı demiştim. Burada internetinize bağladıktan sonra, daha önce internete bağladığım için otomatikman bağlanacaktır. Kendi internetinizde kolaylıkla bağlayabilirsiniz. Bu şekilde YouTube'dan da örnek veriyorum video, klip bir şey izlemek isterseniz arkadaşlar kolaylıkla açıp izleyebilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanması dileğiyle. Bu ve buna benzer videolar için bizi takip etmeyi unutmayın. Güzel günlerde kalın efendim.